Dalga mı geçiyorsun lan?
Adam seçiyorum. Dikkat et yutma. Tuvalette çıkartamazsın sonra. Beklersin beklersin taş gelmez. Sana bir yerinden hıyar çıkar demiştik değil mi? Ama hıyar da bir nimettir.
Bırak beni gideyim. Çok para veririm sana.
Bu işler parayla oluyorsa vereyim parasını da iki dakika adam ol.
Sen daha beni tanımadın Serhat. Ben sorunları kökten çözmeyi severim. Benimle oynarsan bitersin, bunu aklına sok. Etrafımda böyle dönüyorsan dansözüm olmuşsun.
Ölümden nasıl kurtuldun diye soracak değilim. Yaşadığın için senden korkacak da değilim. Ama bildiğim bir şey var. Sensiz bir hayat daha güzel olurdu.
Ee, yapacak bir şey yok. Bazen insanlar hayatına girdiğinde sevinirsin, bazen de çıktıklarında. Ama unutma, o insanlara ne yaşattıysan gün gelir yaşattıklarını yaşarsın.
Ölmeden evvel son sözünü söyle Serhat. Ne de olsa bunu hak ettin.
Ne diyeyim? Mukadderat.
Mukadderat ya. O mukadderat ki herkesin başına gelir. Ama bugün, ama yarın. Ya ekerken, ya ektiğini biçerken. Ondan kaçılmaz. Ondan saklanılmaz. Ona ancak rücu edilir. Kim derdi ki Serhat Hakeri'nin mukadderatı bir otoparkta aciz içinde ölmek olacak diye. Elveda Serhat.
Kimsiniz ulan dedim.
Kayıp insanları araştırma ve işin içinde parmağı olanların parmağını kırıp bir tarafına sokma bürosundanız.
Hani böyle mevzularda senin de parmağın varsa doğrusunu göster de yanlışını kırmayalım birader.
Bana bak Serhat Hakeri. Senin üzerine arkadaşlarla iddiaya girdim ha.
Hadi ya. Ne iddiasıymış bu?
Ben bu Serhat'ın tipini bozarım dedim. Façanı çizip yakışıklılığını bozacağım şimdi senin.
Erkek adam yakışıklı olmaz, delikanlı olur. Sen de bunu öğrendin bük.
Artık bitti Ertan. Bu yolun sonu senin için cehennem.
Gel o zaman beraber gidelim o cehenneme. Nasıl olsa sen de çok masum sayılmazsın.
Eski günlerdeki gibi yapalım mı ha? Geleyim kemiklerini kırayım.
En son yanıma geldiğinde gözünü hücrede açmıştın. Ama dua et ki iyi bir adamım, öldürmedim seni.
Boşuna konuşma. Senden adam olmaz.
O zaman ne adam ol ne paşa. Gel Ertan ol, hayatını yaşa lan!
Ne oldu? Acıdı mı? Bak Ertan, işte aramızdaki fark bu. Sen vurursun bela okurlar, ben vururum sela okurlar.
Ne haber? Ne yaptın?
İyi abi sağ ol. Sen ne yaptın?
Topçuoğlu'nu bağladım. Evlerin parasını o ödeyecek.
Oh rahatladık abi ya. Abi herif Kuzey'i falakaya yatırmış. Yetmemiş bir de kafasına sıkmış.
Sus sus. Canımızı zor kurtardık. Mustafa işi hızlandırmamız lazım. Bu akşam mahalleye gidin. Birkaç evi tarayın. Cam çerçeve indirin.
Tamam abi.
Hoş geldiniz abi. Geçmiş olsun. Nesi var?
Gaz kesiyor, bir de balatalarına bakarsın. Patron burada mı?
İçeride abi.
Ödür sen misin?
Evet.
Biz tamirhaneyi almaya geldik.
Ben burayı satmıyorum ki.
Bize öyle söylemediler. Tasını tarağını toplayıp gidecek dediler.
Ne diyorsunuz lan siz?
Diyoruz ki burayı satın alacağız, pet shop yapacağız. Hayvan dükkanı yani. Seni de bir kafese koyacağız, maymun diye oynatacağız.
Hop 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 hop. Hop hop hop.
Sanmıyorum. Kapağı açın.
Hediyeni aldın mı Topçuoğlu? İşte böyle. Halka uzattığım bütün elleri tek tek keseceğim.
Hıdır gider, yenisi gelir. Bende adam çok.
O yüzden en büyük eli keseceğim ya. Sıra sende. Kefenini hazırla.